Şimdi ikinci ünitemizin dördüncü temel başlığı olacak önemli başlıklarımızdan birine değineceğim. Rehberliğin temel ilkeleri. Hepimiz öğretmeniz. Öğretmenlik görevimiz olduğu kadar öğrencilerimizi yönlendireceğiz aynı zamanda. Ve yönlendirirken dikkat etmemiz gereken bir takım temel ilkelerimiz olacaktır. Peki bu ilkelerimiz nelerdir bizim diyorsanız? Önemli olanlarla başlıyorum. Madde bir. Rehberliğin temelinde özerklik esası vardır. Altını çizeceğimiz kelimenin adı özerklik kelimesi olmalıdır. Özerklik deyince bizim aklımıza ne gelecek? Literatürdeki tanımımıza baktığımızda özerklik iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde büyük bir kuruluşa bağlı demektir. Şimdi bir öğrenciye uyarlayalım. İç işlerinde bağımsız olsun bizim öğrencimiz, dış işlerinde bağlı olsun. Bir öğrenci dış işlerinde kime bağlıdır dersek en çok annesi, babası, ailesine bağlıdır. Kurguluyorum. Çocuk geliyor ya da ben kendimim. Diyorum ki anne, hangi mesleği seçeceğime karar verdim. Aferin evladım, yürü yiğidim, koçum benim, ne olacaksın söyle bakayım. Anne, ben ileride ünlü bir balet olmaya karar verdim. Tansa Türk'ün de ayağını kaydıracağım. Annem öncelikle aferin evladım der. Çok genel kültürü olan bir kadın da değil. Sonra bana baletin tanımını sorar. Baletin tanımını verdikten sonraki tepkisidir eminim. Fışkı karıştıranın evladı, ne değilsin sen? Annem biraz şivelidir de. Her neyse, bak özerklik böyle bir şey değil. Tamam, kararı ben veriyorum ama biri bana karışmayacak. Yani iç işi dış işi karıştırmıyoruz. Özerklik demek tam bağımsız olmak demektir. Peki nedir bizim tam bağımsızlığımız? Hemen düşünüyorum ve yorumluyorum. Tam bağımsız olan bir insan kendi kararını kendisi alabilir mi? Evet. Kendi işini kendisi yapabilir mi? Evet. Demek ki özerklik de birey kendi kararını kendisi alacak, kendi işini kendisi yapacak. Peki bir soru kalıbı yapılandıralım. Nasıl gelir bizim karşımıza soruları? Örneğin bir öğrenci rehber öğretmene gelmiş, tarih öğretmeninden yaşadığı sıkıntıları anlatmaktaymış. Öğretmenim, sadece ben değil, bizim tarih öğretmenimizin anlattıklarından sınıfımızda bir şey anlamıyor. Sizden rica etsek, bizim yerimize tarih öğretmeniyle görüşür müsünüz? Farklı bir yöntem teknikle dersi anlatsın demişler. Soru kökümüz de şudur bizim. Öğretmen özerklik ilkesini ihlal etmeden çocuklara nasıl yardımcı olmalıdır?
Ve paragrafta altını çizeceğim bir anahtar kelimem var benim. Bizim yerimize. Birinin yerine bir şey yapıyorsan kendi işini kendisi yapmış olur mu? Olmadı. Demek ki çocuğun yerine ben hiçbir şey yapmayacağım. Çocuk gidecek, kendi işini kendisi halledecek. Sorumun cevabı ne olacaktır o zaman? Tarih öğretmeninizle kendiniz konuşmayı denediniz mi? Evet, kendisinin konuşmasını isteyecektir. Peki Ö S Y M bu kalıbı bize nasıl sordu diyorsanız. Diyor ki bize, önce soru kökünü okudum. Özerklik ihlal ilkesi ihlal edilmeden çocuğa nasıl yardımcı olmamız gerekir? Diyor ki soru kalıbında, bir çocuk rehber öğretmene gelmiş. Öğretmenim, annemin baskıları, babamın beklentilerinden bıktım bunaldım. Sizden rica etsem benim yerime ailemle görüşür müsünüz? Artık üzerime gelmesinler. Bakın yine hangi kelime kullanıldı? Benim yerime. Çocuğun yerine ailesiyle konuşursam özerklik ilkesini ben ihlal etmiş olurum. Ne demem lazım? Aile meselelerine beni karıştırma. Git ananla babanla kendin konuş evladım. Peki seçeneklerine bir bakalım. Ne demiş öncüllerinde? Diyor ki rehber öğretmen ev ziyareti düzenleyip aileyi bilgilendirmelidir. Yapacağız mı? Olmaz. Kendi yapması lazım. Diyor ki aileyi okula çağırıp bilgilendirmelidir. Gene çocuk kendi konuşmadı. Diyor ki bir aracı bulup çocukla ailenin arasını düzeltmelidir. Olmadı. Çocuğun kendisini yapması lazım. Bilgilendirici broşür düzenleyip aileyi bilgilendirmelidir. Olmadı. Gene çocuğun kendisini yapması lazım. Şimdi gelelim doğru cevabımıza da. Cevaptan önce ben şu yorumu yapmak istiyorum. Dedim ki özerklik kendi işini kendisi yapacak, kendi kararını kendisi alacak. Ki hocam biz eylemlerimizi yaparken annemizden doğduğu gün nasıl yapıldığını öğrendik de mi doğduk? Yok öyle bir şey. Demek ki biraz da ezilenden yana olmak lazım. Pavlov'un itinden yana olduğumuz gibi. Ne diyor bize? Özerklikte biz önce işin nasıl yapılacağını öğreteceğiz. Sonra çocuğa eylemin kazandırılmasını, yapılmasını sağlayacağız. Peki o zaman özerkliğe şöyle bir tanımlama yapabilir miyiz? Özerklik, bireye eylemin nasıl yapılacağını öğretmekle başlar. Sorunun cevabı da şu olur mu o zaman? Öğrenciye etkili iletişim becerileri kazandırılır, ailesiyle kendisinin konuşması sağlanır. İşte özerklik de budur. Karşımıza gelen bir soru kalıbı daha şuydu. Özerklik, rehberlikte bireye balık vermek yerine balık tutmayı öğretmektir. Hangi ilkedir diye sordular bize. İşte özerklik ilkesi böyledir hocam. Biz balığı verip yedirmeyeceğiz. Evladım böyle tutulur. Git tut, kendin ye diyeceğiz.
Bisiklete binmek gibidir bu iş. Önce çocuğa yedek tekerler koyarsın, dengede durmayı öğrenir. Sonra nedir? Denge tekerlerini söküp kendi kendine gitmesini sağlarsın. Çocuğa ne kazandırmış olursun? Özerklik. Şu an benim yapmaya çalıştığım şey de böyledir aslında. Sınava girdiğinizde soruları ben çözmeyeceğim sizin yerinize. Sen çözeceksin. Ben dilim döndüğünce anlatıyorum. Senin sorularla baş başa kaldığında çözmene yardımcı oluyorum. Aslında ben sana özerklik kazandırmaya çalışıyorum. Peki ne dedim özerklik için? Bağımsız olmaktır. Kendi işini kendisi yapacak, kendi kararını kendisi alacak. Ama eylemin nasıl yapılacağı önce öğretilecekmiş. Peki önemli ilkem birdi. Geliyorum ikinci ilkemize. Der ki bize rehberlik hizmetlerinin temelinde bireysel farklılıklara saygı esastır. Nedir bizim bireysel farklılıklarımız? Hatırlatıyorum, hiçbir insan birbiriyle aynı değildir demiştik. Madem birbirimizden farklıyız, farklarımızdan dolayı biz birbirimizi yargılayabilir miyiz? Olumsuz bir şekilde eleştirebilir miyiz? Bizim işte bu farklılıklara değer vermemiz, saygı duymamız gerekir. Hiçbir insan birbiriyle aynı değildir. Peki o zaman soru kalıplarında nasıl ayırt edeceğiz biz bu işi? Saygı deyince benim aklıma insanlara hoşgörülü yaklaşmak, saygı deyince benim aklıma insanlara değer vermek gelecektir. Peki der ki bize, örneğin bir aile anne, hani anne ya da baba tarafından diyor ki annenin iki tane çocuğu varmış. İki kız, biri hem okumuş hem ev işlerine yardımcı oluyormuş. Anne diyor ki öteki ne okudu ne de ev işi yapıyor. Oldu. Yaptığın şey kıyaslamaktır. İnsanların karakteristik özelliklerine hoşgörülü davranmıyorsun. Matematik öğretmenim ne diyor? Bütün sınıf matematiği öğrenirken bu Mehmet niye öğrenemiyor anlamıyorum. Ya Mehmet matematiği öğrenecek diye bir kural var mı? Her insanın nitelikleri birbirinden farklı. Demek ki özellikle ben soru kalıplarında şuna bakabilirim. Bir soruda kıyaslama yapılıyorsa, kıyaslamanın olduğu yerde saygı ilkesi ihlal edilmektedir. Peki, bir dedim özerk olacağız. İki dedim farklara biz saygı duyacağız. Şimdi geliyorum en önemli ilkelerimden birine. Üçüncü temel ilkemiz olacaktır bizim. İlkemiz gönüllülük. Gönüllülük deyince aklımıza şu gelsin. Zorlama, baskı, ikna olmadan bireyin rehberlik desteği almasına biz gönüllülük diyeceğiz.
İşin özü şudur. Çocuk kendi gelecek. Hani günümüzde bir anlayış var. Diyorlar ki rehber öğretmenler yatıyor. Yatmıyor. Çocuk gelmiyor. Ben ne yapayım? İhlal mi edeyim ilkeyi? Hemen altına ekliyorum hocam. Hiçbir zaman hiçbir ilke asla ihlal edilemez. Bu sadece gönüllülük için değil, bütün ilkelerimiz için geçerlidir. Demek ki ben hiçbir zaman zorlamayacağım, hiçbir zaman baskıda bulunmayacağım, hiçbir zaman ikna etmeye çalışmayacağım. Peki sadece bu cümlemizden nasıl bir soru kalıbı geldi? Bizim idealist bir öğretmenimiz var. Öğrencilerini yakından tanımak istiyor ve gidiyor sınıfına bir form dağıtıyor. Formun adı kimdir bu? Birey tanıma tekniklerini de anlatacağım. Diyor ki arkadaşlar doldurun bu formu. Bütün öğrenciler formu eline alıyor. otuz öğrencinin yirmi yedisi diyor ki ne olur hocam verin, doldurmak istiyoruz. üç tane kıl çıkmış. Ne diyorlar? Biz bu tekniği doldurmak istemiyoruz. Şimdi çocuklar istemiyorlarsalar gönüllüler mi? Evet, gönüllü değiller. Madem öyle hemen soru kalıbına dikkat edelim. Diyor ki bize öğretmen gönüllülük ilkesini ihlal etmeden tekniği sınıfa nasıl uygulamalıdır? Bakalım seçeneklerimize. Diyor ki bize gönüllü olana kadar beklemek. E, ömrüm bitebilir. Öyle bir şey yok. Geldim. Gönüllü olan öğrencilere uygulayıp gönüllü olmayanlara uygulamamak olabilir ama bir dursun elimde. Gönüllü olmayan öğrencileri idareye göndermek. Zorlama yapıyorsun, öyle bir şey yok. Gönüllü olmayanlara düşük not vereceğini söylemek. Geç olmadı. Nedir? Bu da bir baskı meselesidir. Peki bir şey soracağım. Diyor ki bize gönüllü olanlara uygular, gönüllü olmayanlara uygulamaz. Doğru bir ifade mi? Doğru gibi gözükse de aslında yanlış bir ifademizdir. Bizim doğru cevabımız nedir diye sorarsanız, gönüllü olanlara uygulayacağız. Gönülsüz olanların adlarını not alacağız. Niye not alıyoruz? Yarın göreceğiniz siz diye değil. Niye not alıyoruz? Bunu düşünün hocam. Bütün etkinliklerimizde bu olmak zorundadır. Nasıl yani? Öğrencilerinizi pikniğe götürüyorsunuz. kırk öğrenciniz var mesela. yirmisi katılıyor. Ama yirmisi katılmıyor. Katılan yirmisinin adını zaten alıyorsun. Para topluyorsun. Ama geri kalan yirmisini niye almıyorsun? O çocuklar etkinliğe katılmadı. Çocukların takibi için onların da adını almak zorundayız. Yoklama almak gibidir bu iş. E gelenler zaten var yazılıyor. Gelmeyenlerin de adını yazacaksın. Niye yazıyorum? Takip edebilmek için yazıyorum. O zaman bir ifade ekleyelim.
Bizim bütün etkinliklerimizde öğrencilerimizin takibi için mutlaka öğrencilerimizin adları not alınacak. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı neydi? Ki nedir? Doldurmak isteyen öğrencilere doldurtacağız. Katılmak istemeyenlerin adlarını not alacağız. Ne için dedik? Takip için. Biz öğretmenler olarak bütün öğrencilerimizi takip edecekmişiz. Peki hiçbir zaman mı zorlama yok? Hiçbir zaman mı baskı yok? Hiç mi ikna etmeye çalışacağız? Duyuyorum. Evet. Hiçbir zaman ikna, zorlama, baskı yok. Çünkü hiçbir ilke hiçbir zaman ihlal edilmez dedik. Yalnız Ö S Y M'nin en çok sorduğu kalıplarımızdan biri şudur. Gönüllülükte bazı durumlar vardır ki o durumlarda iş birazcık değişir. Nasıl bir durum? Hayal edin. Örneğin atandığınız göreve başladınız. Sınıfınızda bir öğrenciniz var. Çocuk acayip mutlu. Etrafına pozitif enerjiler yayıyor. Anlamsız gülümsemeleri var çocuğun. Onu gördükçe sen de çok mutlu oluyorsun. Bir gün geliyorsun, çocuğun surata bakıyorsun, mahkeme duvarına dönmüş. Bir gün geliyorsun, bir bakıyorsun, suratta adalet mülkün temelidir yazıyor. Günden güne, günden güne çocuk eriyip bitiyor. Bakıyorsun ki bir takım sıkıntıları var. Gidiyorum çocuğun yanına. Örneğin ben fizik öğretmeniyim. Evladım neyin var anlat, ben yabancı değilim, ne olur söyle. Çocuk diyor ki yok bir şey hocam. Bak evladım, psikolojide yok bir şey demek benim derin problemlerim var demektir. Kaçmaz benden, anlat bakayım. Hocam madem yabancı değilsiniz, madem sizden kaçmıyor, benim artık yaşamak için bir gayem kalmadı. Ben intihar etmek istiyorum diyor ama gülerek. Her neyse evladım hiç akıllane bir düşünce değil. Ama bak duygusal da bir mesele. Bununla ben ilgilenemem. Seni rehber öğretmene göndereyim ben. O seni bir okusun üflesin, kendine gel. Hocam ben oraya gitmek istemiyorum. Delilerin gittiği yerde ne işim var? Şimdi çocuk gönüllü mü? Evet değil. Peki ben böyle bir durumda ne yapacağım? İşte asıl gönüllülük kalıbı da burada devreye girer. Nasıl yani? Olağanüstü bir durum. İntihar gibi, istismar gibi, adli bir vaka gibi. Böyle durumlarda eğer öğrenci yardım almak istemiyorsa yardımı biz çocuğun ayağına götüreceğiz. Ve bir madde ekleyeceğiz. Olağanüstü durumlarda gönüllülük duymuyorum ihlal edilmez, yön değiştirir. Yönü neydi de değişiyor diyorsanız, gönüllülükte öğrenci geliyordu. Ama bakıyorsun olağanüstü bir durum, çocuk gelmiyor. Çocuk gelmiyorsa yardımı verecek olan kişi çocuğun ayağına gidecek. Nasıl yani? Kalıbımız şu. Bizim bir tane problemli öğrencimiz olsun. Problemli öğrenciyi öğretmen fark etsin. Çocuğa diyorum ki oğlum bu durumla ben ilgilenemem. Seni ben rehber öğretmene göndermek istiyorum. Çocuk da diyor ki gitmiyorum.
Çocuk gitmiyorsa onun ayağına rehber öğretmenin gelmesi lazım. Peki rehber öğretmen olayı biliyor mu? Bilmiyor değil mi? O zaman benim görevim devreye giriyor. Ben ne yapacağım? Rehber öğretmenle bağlantıya geçeceğim. Ne için? Çocuğa yardımcı olabilmesi için. İşte şimdi gönüllülük ihlal edilmemiş olacak. Peki yardımı çocuğa götüreceğiz biz. Peki çocuğa yardımı götürüyorum da rehber öğretmenin yardımını yine reddederse ne olacak diyorsanız aileyle bağlantıya geçmemiz lazım. Ve hiçbir zaman hizmeti verdikten sonra da bırakmayacağız peşini. Çocuğun mutlaka durumunu biz takip edecekmişiz. Peki gönüllülük ilkesi bizim için önemli bir ilkedir. İlkeyi topluyorum. Diyor ki bize zorlama, baskı, ikna yok, çocuk gelsin. Ama bu basit durumlar için. Olağanüstü bir durum varsa gönüllülük yön değiştirsin. Durum şudur: çocuk yardım almak istemiyorsa yardım verecek olan kişiye haber vereceğiz. O onun ayağına gelecekmiş. Peki bu benim gönüllülük ilkemdi. Aynı zamanda bizim bu ilkemizi destekleyen bir ilkemiz daha olacak. O ilkede rehberliğin en önemli ilkesidir. Etik bir ilke olarak bilinir. Gizlilik ilkesidir. Detaylandıralım dördüncü ilkemizi. Gizlilik deyince bizim aklımıza ne gelecek? Evet, doğrudur. Sır tutmak ki nedir? Özel bilgileri paylaşmamak demektir. Hangi özel bilgiler? Örneğin bir çocuk on gündür okula gelmiyor mesela. Yaptın takibini, aradın aileyi, sizin velet on gündür okula gelmiyor dedin. Özel bir bilgi mi? Bu durumu ailenin bilme hakkı var. Çocuk düştü, bacağını kırdı. Aradın aileyi, sizin çocuk bacağı kırdı dedin. Özel bilgi mi? Değil. Peki şöyle bir yorumlama yapalım. Çocuk seni bir şey sandı. Geldi, sevgilisiyle yaşadığı problemleri anlattı. Sen de yemedin içmedin gittin öğretmenler odasına. Ben demiştim zaten. Bu çocukların ilişkisi tutmayacaktı ama bana kimse itimat etmedi. Peki bu bir özel bilgi mi? Evet, işte bu özel bilgi. Özel bilgiler bizim genellikle kişisel ve duygusal bilgilerimizdir. İşte bu tarz bilgileri biz paylaşmayacağız. Bir köşeye çekilmiş hüngür hüngür ağlıyor çocuk. Otur yanına, arkadaş ol. Ama bunu gidip de öteki başka kişilere yetiştirme. Peki her şey yetiştirilmeyecek mi? Ya da bazı şeyler söylenilecek mi? Ve biz niye gizli tutacağız? İşte bunlar benim için önemli. Hatırlayın, dedim ki çocuk seni bir şey sandı, geldi, sevgilisiyle yaşadığı problemleri anlattı. E niye sana anlattı? Başka birini anlatamaz mıydı? Temel sebebi şudur. Sana güvendi. Gizliliğin temelinde güven ilişkisi vardır. Ben güvenmediğim insanlara bir şey Anlatırım, yetiştirsinler diye anlatırım ama güvendiğim kişilerle ben sırlarımı paylaşırım. Peki dedim ki her şey paylaşılmayacak diye bir kural var mı? İşte bazı durumlar var ki paylaşmamak kabahattir. Öncelikle şununla başlıyorum. Ö S Y M sorularından biriydi. Dediler ki bize gizlilik için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Direkt gizliliğin tanımını Ö S Y M'ye göre yapıyorum. Gizlilik olağanüstü durumlarda bireye de haber vererek konunun ilgili kurum ve kişilerle paylaşılmasıdır. Olağanüstü durum, bireye haber veriyorum, ilgili kurum kişilerle paylaşıyorum. Gizlilik ihlal edilmiş oluyor mu? Hayır. Böyle durumlarda biz ki durumu ilgili kurum kişilere anlatmak zorundayız. Peki soruyorsanız, hocam hangi durumlar bunlar? Birini söylemiştik mesela. İntihar durumu. Böyle durumlarda hocam yemeyeceksin, içmeyeceksin, anlatacaksın. İkinci durumumuz mesela, bağımlılık yapıcı madde kullanıyor olabilir çocuk. İstismara uğramış olabilir çocuk. Yaralama, bıçaklama, gasp, darp, tehdit gibi olaylarla, adli vakalarla karşılaşmış olabilir. İşte bu durumlarımız bizim gizlilik gerektiren durumlarımızdır. Peki ikinci öncülünde şöyle bir ifade geçiyordu. Bireye haber vererek. Haber vermek zorunda mıyız? Ve niye haber veriyoruz? Bireye haber dediğimizin mantığı şu. Söyleyebilir miyim? Değil. Söyleyeceğim. Haberin olsun. E peki düşünün. Okul çıkışında evinize doğru gidiyorsunuz. Öğrencinizin biri sote bir yere çekilmiş. Bağımlılık yapıcı madde kullanıyor. Göz göze geldiniz. Çocuk diyor ki hocam Allah belamı versin. Ekmek musaf çarpsın. Bir daha yapmayacağım. Ne olur kimseye söyleme. Ne diyeceksin çocuğa? Pişik diyeceksin, gene de yetiştireceksin. Niye? Biz öğretmenler olarak gambazcı olmamız lazım. Benim amacım o çocuğu o illetten kurtarmak olmalıdır. Peki demek ki bireye haber demek bireyden izin almak demek değildir. Söyleyeceğiz. Peki şöyle bir cümleyle karşılaşsaydınız. Hocam bunu birine söylerseniz o dakika canıma kıyarım. E hocam kendini öldürmek istiyor. Böyle bir durumda söyleyecek misiniz? Evet, gene de söyleyeceksiniz. Ama bireye haber vermeden söyleyeceksiniz. Biraz önceki gönüllülük mantığına bir bakın. Çocuk dedi ki ben intihar etmek istiyorum. Diyorum ki rehber öğretmene git evladım. Gidiyor mu? Gitmedi. Ben de ne yaptım? Çocuğa haber vermeden rehber öğretmene haber verdim. İşte şimdi de böyle olacak hocam. Çocuğa haber vermene gerek yok. Hayati durumlarda bireye haber verilmeden ilgili kurum kişilerle bağlantı kurulabilir. Peki niye bireye haber veriyoruz diyorsanız, Bizim asıl amacımız o çocuk sana güvendi, geldi derdini anlattı. Güvenini zedelememek için bireye haber vermemiz gerekir. Verdik ya da durumuna göre vermedik. De hocam, sorunun nedir? Öncülünde geçen maddelerdendir. Orada ilgili kurum kişileri sorar sana. Kimdir benim ilgili kurum kişilerim? Temelden başlatalım. Mesela ben bir öğretmenim. Öğrencimin yaşamış olduğu bir problemi öğrendim. Ben üstesinden gelemiyorsam bu durumu kime bildirmeliyim? Kim? Evet, öğretmenden ilk sorumlu olduğu kişidir. Rehber öğretmenlere bildirmeliyim. Rehber öğretmen öğrendiği durumu kimle paylaşmalı? İdareyle paylaşmalıdır. Bu hiyerarşi hiçbir zaman bozulmaz. Ve özellikle şu üçlü bizim için çok önemlidir, karşınıza çok gelecek. Öğretmen öğrendiğinde ilk kime gidecek? Rehber öğretmene. Rehber öğretmen kime gidecek? İdareciyle paylaşacak. Olayın durumuna göre emniyetle bağlantıya geçebilirsiniz. Aileye haber verebilirsiniz. Hastaneye gönderebilirsiniz. Rehberlik araştırma merkezine gönderebilirsiniz. Ama özellikle ilk üçünün sıralamasını unutması, unutmanızı istemiyorum. Öğretmen, rehber öğretmene, rehber öğretmen nedir? İdareciye haber verecekmiş. Peki hangi durumlarda vereceğiz? Hangi durumlarda bu kişilere haber vermeyeceğiz? Şimdi bir soru kalıbı okuyorum. Dedi ki bize Ö S Y M, beşinci sınıf öğrencisi rehber öğretmene gelmiş, babası tarafından cinsel istismara uğratıldığını anlatmıştır. Böyle bir durumda rehber öğretmen gizlilik ilkesini ihlal etmeden öğrencisine nasıl yardımcı olmalıdır? Nasıl yardımcı olacağız biz ona bir bakalım. Seçenekleri benim için çok önemlidir hocam burada. Diyor ki seçeneğin birinde aileyle görüşmelidir. E gideceğim aileye görüşeceğim. Diyeceğim ki bu çocuk böyle bir şey söylüyor. Var mı böyle bir şey? Adam da he yapıyoruz mu diyecek. Demek ki bakın, böyle olağanüstü durumlarda eğer suç durumu dışarıdan geliyorsa suçluya haber verilmez. Aileden mi geliyor? Aileye haber yok. Rehber öğretmenden mi geliyor bu suç? Ona haber yok. Atla hiyerarşiyi. Neydi hiyerarşi? Öğretmen rehber öğretmene, rehber öğretmen idareciye haber verecekti. E rehber öğretmenden geliyorsa atladım. Ki nedir? Öğretmen direkt idareciye haber verecek demek ki. Peki geldim ikinci öncülümüze. Diyor ki öğrencinin doğru söyleyip söylemediğini araştırmalıdır. Bu çocuk yalan söylüyor olamaz mı? Olabilir. Peki doğruluğunu biz mi araştıracağız?
Hayır. Ama doğruluk araştırılacak. Kim araştıracak diyorsanız ilgili kurum kişiler araştıracak. Olağanüstü bir durumda eğer ki suç durumuysa doğruluğu bırakın emniyet araştırsın. Sen hafiye değilsin. Bir günde sürer, bir ömürde sürer. Çocuğun canına tak etmiş de geldi söylüyor. Gel. Bir diğer maddesi. Demiş ki bize öğrenciye psikolojik destek vermek. İstismara uğrayan bir öğrencinin psikolojisi bozuktur, evet. Ama benim vermiş olduğum psikolojik desteğin çok da bir anlamı yoktur. Neden? Veriyorum desteği, akşam eve gidiyor bir istismar daha. Anlamı yok. Bu yüzden eğer sorunun kaynağı çevreden geliyorsa önce sorunun kaynağı ortadan kaldırılır. Tamam? Peki geldim bir diğer durumumuza. Diyor ki bize burada bilmemiz gereken noktalarımızdan biri şudur. Tamam, suçluya haber vermeyeceğim. Doğruluğu bırakacağım, ilgililer araştıracak. Nedir? Suçluyla hiçbir şekilde biz irtibata geçmeyeceğiz. Ama çocuğa danışma vereceğiz. Ne zaman vereceğiz? Olay kontrol altına alındığında vereceğiz. Ve Ö S Y M bu tarz sorularda doğru cevabı ne diye veriyor diye sorarsanız bize kolay kolay hiyerarşiyi sormaz. Hemen vakit kaybetmeden ilgili kurum kişilerle biz bağlantıya geçecekmişiz. Peki tamam, gizlilik için şunu söyledik. Dedik ki olağanüstü durumlarda bireye haber ve vererek konuyu ilgili kurum kişilerle paylaşacakmışız. Tamam, ilgili kurumdaki kişilerin kim olduğunu da öğrendim de. Ya ne yapacağını bilmeyen biri olursa ne olacak? Ona da bakacağız ama bir sonraki bölümümüzde.